Ülkemin güzel insanları, Renault aracınız varsa radyo kodunu giremiyorsanız kısa yoldan size radyo kodu programından direkt kodunuzu öğreteceğiz arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. Renault Kangoo üç aracımız var. iki yüz yedi binde debriyajını söktük ve radyo kodunuzu giriniz diyor. Ama elimizde radyo kodu bilgileri yok. İnternetten şimdi e, Hasan yazıyor. Radyo kod diye yazdı ve enter'a bastı.
Mayıs radyo.
Ha, Renault, bir dakika. Radyo kod yazdı. Radyo kod Mayıs çıktı. Evet, radyo kod Mayıs'ı tıkla. Evet, ülkemin güzel insanları, radyo kod Mayıs ve e, Renault radyo yazıyorsunuz. İlk, ilk etapta ona basıyorsunuz. İlk çıkana. Evet. Şöyle bir ekran çıkıyor. Grupe Renault Oyak radyo kodunuzu öğrenin diyor. Ad, soyad, e-posta, telefon ama biz sadece ruhsattan şase numarasını gireceğiz ülkemin güzel insanları. Şase numarasını gir Alp Hasan. Vansa Fatsa biri olanla başlıyor Renault grubunda genellikle. Radyo kodunu giriyorsunuz. Sadece bu Renault araç sahipleri için arkadaşlar. Öyle değil mi Hasan?
Evet usta.
Evet, bekliyoruz. Hasan şase numarasını giriyor.
Bir de plakaya giriyorsun.
Şase numarasından sonra plakayı giriyoruz ülkemin güzel insanları. otuz dört Kayseri Fatsa neyse işte.
Bir de motorun dört son rakamı. Motor.
Motorun son dört rakamı motor kodunun arkadaşlar doksan altı elli iki.
Yok, altmış dokuz sıfır dört usta.
Nerede yazıyor?
Pardon.
doksan altı elli iki motor kodu. Onu sil.
Aynen.
doksan altı elli iki motor kodunun son numaraları arkadaşlar. Son dört numarası. Evet. Getir diye bir düğme var. Basıyorsunuz. Bir dakika. Ülkemin güzel insanları.
otuz dokuz.
Getir diye bir düğme vardı altta. Ona bastık.
Kapat. Gösterelim de.
Sarı kapat düğmesi, radyo kodu. Bunun otuz otuzmuş arkadaşlar. otuz otuz. Evet, otuz otuzu gir. Nasıl giriyorsun? üç defa basıyorsun bire.
bire evet.
bire üç defa bastık.
ikiye ikiye basmıyoruz.
ikiye hiç basmıyoruz çünkü sıfır olduğu için. üçe üç tane basıyoruz. dörde de basmıyoruz.
altıya basılı tutuyoruz.
altıya basılı tutuyoruz. Ülkemin güzel insanları.
Şimdi açıldı.
Ve açıldı.
Evet, ülkemin güzel insanları. Renault aracınız varsa o programı Google'dan buluyorsunuz ve e, şase numarasını giriyorsunuz, aracın plakasını giriyorsunuz. En altında da motor no'sunun son dört rakamını girip orada getir düğmesine basıyorsunuz ve sarı bitti işareti çıkıyor. dört haneli radyo kodunuzu veriyor ülkemin güzel insanları. Bu sadece Renault'da değil mi Hasan?
Evet usta, teybi Dacia'larda da geçerli o.
Renault, Renault ve Dacia grubunda radyo kodunuzu bilmiyorsanız bu arkadaşlar. Ülkemin güzel insanları.
Teybi boşu boşuna sökmemize gerek yok.
Hemen açılıyor.
Bitirdikten sonra e, gurbetçi.
Evet. Teybi boşu boşuna sökmüyorsunuz ve Hasan kardeşimiz de size hayırlı günler diliyoruz.